Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de Livik haritasında Power Plant'e doğru dalış yapacağız ve de oradan mücadeleye başlayacağız. Umarım güzel bir video olur ve de umarım beğenirsiniz. Daha fazla PUBG videosu için videoyu beğenmeyi ve de hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi şu binaya doğru dalış yapacağım. Ve de oradan başlayacağız. Hadi bakalım. Şu balkon tarafından şu açık yerden giriş yapmam lazım. Güzel indik. Uzi bulduk. Güzel, al. Hadi bakalım. Şimdi ne var? M16 tamam, okey. 4x. Ne var başka? Hop. M16 şarjör yerine. Tamam, şurada bir tava var. Yelek var, okey. Tamam. Buraya gelen olur. Ya olacaktır diye umuyorum. Tamam, onu da aldık. Şu an henüz biri görünmüyor. Tamam, şunu alalım. Bu arada çantam yok benim. Şöyle şuna bir geçelim. Bu kalsın, şunu at. Benim çantam yok. Benim çanta bulmam lazım. Abi bana çanta. Bana bir çanta. Çanta yok mu? Şuralardan bir yerlerden bir çanta bulalım hemen. Tam sakin ol, dön geri. Hiç fight'e girme. Tamam, tamam, tamam. Yukarıda sanki alabileceğimiz bir şeyler vardı. Kit varmış. Tamam, şurada bir fight dönüyor şu anda. Şimdi hemen şuraya çıkıyorum ve bakıyorum. Öncelikle yukarı bakıyorum. Yukarıda bir şey görünmüyor. İşte bu aşağılarda deli gibi ses vardı. 3x'de kullanacağım M416'yı. Bakıyorum birisi kafayı gösterir mi falan diye. Hadi bakalım. Hadi göster bir yerden kafanı aslanım. Hadi aslanım. Öyle mi? Öyle mi? Biri daha var bu arada. Dışarıda bir yerde.
Nerede la bu? Neredesin lan? Muhammed Adel. Muhammed'i gönderdik lobiye. Kardeşim lobidekilere benden selam söyle. De ki Kaan güzel yargıladı beni de. Şöyle şunu da aldım. Başka ne varmış? Buradaki cesetlerde. M24 alırız. Bomba alırız. Bu arada M24 skin nasıl? Tamam. Başka lazım olan kit lazım olabilir. Tamamız şu anda. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şu anda lootumuz da iyi. Biz de iyiyiz. Güzel bir maç sürdürüyoruz şu anda. Buradan Power Plant'ten çıkacağım. Şunu şuna takacağım. Şunu atacağım. Tamam. M4 3x daha iyi. Şimdi şu bölgelerde birileri var anlaşılan. Çünkü bombalama alanını oraya verdi. Bombalama alanını hiçbir zaman boş yere vermez arkadaşlar. Onu bir aklınıza tutun. Hiçbir zaman bir bombalama alanı hiç kimsenin olmadığı bir yere verilmez. Mutlaka biri vardır ki vermiştir arkadaşlar oraya. Galabadır yani orası. O yüzden her türlü önlem alarak hareket edin. Şimdi şu taraflarda birileri vardı. 6x takmamış mıyım? Şöyle 6x takalım. Şimdi ses duymaya çalışıyorum. Oyun alanına ölen çok insan var. Neden bilmiyorum. Alan o kadar vuracak bir yerde değil kankam. Alan o kadar çok fazla vurmuyor yani. Siz neden alana ölüyorsunuz ki? Bot olabilirler bu ölenler. Evet. Şu taraftan gelecekler gibi geliyor da bana. Evet. Sağda sağda.
Tertemiz. Tamam. Daha yukarıda bir onu sıktı. Yine o bölgede birisi. Var yani birisi. Onu bilerek hareket edelim şimdi. Oraya yaklaşan, oraya bakan göz ucuyla falan biri var mı? Yukarılarda. Şimdi alana gideceğim. Ama arka hiç güvenli değil. Bir de airdrop var orada. Oradaki o arkadaş, sıkan arkadaş airdrop'u almaya çalışacaktır diye düşünüyorum ama çok bekledik. Gitmem lazım. Ben gideyim olmadı o herifi hani alana sokmam en kötü. Şimdi bakacağım, Midstein'e doğru oynamayacağım. Normalde hep Midstein'e atlıyorum. O yüzden Midstein'den bıkmışsınız biraz. Dedim ki bu sefer başka yere atlayayım. Nereye atlayayım? Power Plant atlayayım dedim. Şimdi alan ortası şurası. Orayı bir işaretleyelim. Ona göre hareket edelim. Şimdi şunu al. Çünkü her an bir auto fight'a dönüşebiliriz. Dönüşebilir olay. Bir yerlerde yatıp DP sıkanlar olabilir. DP çünkü bu haritada bayağı iyi iş görüyor. Şöyle evlerin olduğu yerlerde yüksek bir yerde bulursak öyle bir şey. Öyle bol coverlı bir yer bulursak çok rahat ederiz. Birinden çıkar birine girer, sıkarız adamlara da. Yani arkası boş olan bir yer bulmayacağız. Bulduğumuz yerin arkası dolu olacak ve yüksek bir yerde olacak. Arkamız boş olursa birisi arkadan sıkar, bir şey olur yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Mesela şu dağda bir adam var. Adamı gördük. Kayanın arkasına geçti. Acilen vurmam lazımdı. İyi ki vurdum. Vurmasaydım ben giderdim. Son anda vurdum. Çok iyi oldu arkadaşlar onu vurmamız.
Şimdi bana bakacaklar. Şurada biri olabilir. Yatan, sürünen. Geriden hala birileri gelebilir. O yüzden bir kolaçan ediyorum. O bu arada arkadaş airdrop'u almış. Yerimiz şu anda çok iyi. Ama şu anlık çok iyi. Alan daha ilerlerde. Nere verir hiç belli olmadığı için her an her şey olabilir. Tamam, bekliyoruz. Bu arada sağım mid isteğinde mi? Alan ortasını işaretleyelim. Arkam sağlam mı? Onu bir kontrol edeyim de iyice. Yani arkadan sıkıntı olmasın. Şöyle şuralar. Şu karşıki dağ. Aha. Var orada biri. Kafadan vurdum bir de. Oğlum görmeden vurdum. Abi şurası. Şuraya açığız biraz. Bakacağım oraya. Abi çok iyi vurdum ya. Orada birinin olabileceğini iyi tahmin ettik bu arada. O da hep genelde biri olur. Ve mid site'ini darlar. Ve bu adam burada aşağıda birine sıkıyordu. Evlerden biri vardı dağda mı? Biraz daha sağda biri var. Görünmüyor bana. Şurada olabilir. Şuralarda da olabilir. Görünmüyor bana. Bekleyeceğim. Tam emin olmak istiyorum. Sıktı da keşke sıktığını görebilseydik. Oyun alanına biri daha gitti. İşte bak, oyun alanı şu an öldürebilir. Aha. Şurada bir yerde şu anda. Geçmedi daha. Neredesin? Dur bir yerde. Ah ulan ah. Arkadaşlar benim koşmam lazım alana. 25 saniye var. Bu herif yukarıdaki adamın cesedine bakacak. Tam şu binaya kendimi atacağım. Tam mermi falan var burada.
Az daha solda şurada bir yerde adam. Nerede la o? İnecek, inmek zorunda. Yedi benden, alana öl. Oyun alanında biri öldü. O mu acaba? Kanka çok kötü yerde bekliyordun ya. O kadar üzülmedim ki öldüğüne. Şimdi son adamla birebir kaldık. Ama o son adam nerede? Yeterince bombamız var. Safe oynayacağız. Her yerde olabilir ya. Alan çok büyük. Alanın daralmasını bekleyeceğim. Yüksekliği yere mi alsam? Ama yay atıyorsa. Daralsın da oyun alanı bir. Hadi bakalım arkadaşlar, son adam. Ben şöyle bir enerji içeyim, bir kendime geleyim. Bu arada hiç kit basmadık. Hiç cam basmadık şu anda. Abi bekleyeceğim, bekleyeceğim. Alana beraber ilerleyeceğim. Arkamdan falan biri gelmesin. Alan ortası işaretledim. Abi alan içindeyim, yatacağım, yapacak bir şey yok. İki bomba saldım. Ağacın arkasına kendini attı.
Hadi be. Çok üzüldüm lan. Sen bomba mı atacaktın bana? Aga be. Arkadaşlar hiç can basmadan win aldık ve herifte AVM'ler falan filanlar yani. Bombası, kokteyller, kankam sen bunları boşuna almışsın. Oğlum yakacaktın bana, bak şuraya atacaktın, bak şuraya, tam şuraya. Tam bir salacaktım, ben orada yanacaktım veya şunu atacaktın, ben orada patlayacaktım yani. Buradan buraya sıkmak ne oğlum, buraya sıkmak ne, orada kim var? Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla PUBG Mobile istiyorsanız video beğenmeyi ve de hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.